Selam. Bugün beni sinir eden dizi sahnelerinde laf edeceğim, içimi dökeceğim çünkü izlerken çok sinirim bozuluyor. Zembilli diye bir dizi çıkmış. Burada işte komedi, aşk, üzüntü falan filan var. Beni asıl sinir eden kısım şu. Bunlar kardeşler. Şuradaki kızı seviyor. Bu şirret, bu şeytanı seviyor. Bu ablası da bunu seviyor. Şu. Ama bayağı seviyor. Şu bir planlar yapıyor ve bu çocukla evlendiriyorlar bu çocukla. Bak, bak. Bu kızın güzelliğine bak. Dur oynama. Bir de şu, bu da güzel de bu şirret. Para göz aç. Düğün şeysine çıkıyorlar, çeyizine çıkıyorlar. Bu kız şey yapıyor. Ucuz şeyler almaya çalışıyor çünkü parası yok çocuğun. Çocuk fırında çalışıyor. Buna sanki kendi evleniyormuş gibi abla diyor. Uzun şu işte takı setini al diyor. Şu işte yüzüğü al diyor bilmem ne. Bu da geri zekalı bu var ya bu aptal. Orada bile görmüyor ki sen o kızla evlensen senin başında dam kalmaz. Yani para çulsuz biri olursun sen.